Evet arkadaşlar, kanalıma video hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok pratik bir gül demeti yapacağız kağıttan. Bunun için böyle bir adet gül için böyle 4 adet yuvarlak kırmızı karton veya kağıdımız var. Benimki kağıt. Siz fon kartonu kullanabilirsiniz. Ondan sonra bu şekilde gülümüzün şu şekilde örneği gibi yaprağını ve şu sapını yapmak için yeşil kartonumuz var. Sapını yapmak için bir pipet. Şöyle körüklü kısmını kestim ben. Hazırladım. Bir de böyle çubuğum var ama böyle yassı olsun. Çünkü yuvarlak olduğu zaman içine çok düşebilir, bol olabilir. Böyle kare olduğu zaman daha sıkı duruyor içinde. Onun da şöyle ucu vardı. Bunu da kestim. Şeyi paketlemek için, demetimizi paketlemek için de böyle kağıtlarım var. Bunlarla paketlemeye çalışacağız. Olmazsa hediye paketi falan o tarz şeylerle paketleriz. Evet, şimdi şu kestiklerimi atıyorum burada. Şöyle de göstereyim size. Böyle koca bir çöp poşeti dolusu çöp çıktı. Evet. Şimdi gülümüzün yapımına başlamadan önce bantım var. Şimdiden söyleyeyim, çok bant gidiyor bunun için. Bu benim 4. bantım. Şöyle göstereyim. 3 tanesi bitti şu şekilde. Bu da 4. bantım. Bunları masanın kenarına yapıştıracağım. Böyle keseceğim. Oraları da hazırlayacağım. Çünkü elimiz dolu olduğu zaman kesmek zor oluyor. Evet, buraya ve bantlarımı hazırlayıp geliyorum. Evet, bantlarımı hazırladım. Şu an size gösteremiyorum bantları. Çünkü kamerayı zor ayarladım. Devriliyor o yüzden. Evet, hazırladım. Bununla da yuvarlak şeklini verdik. Böyle fon kartonu şeklinde. Bunun kırmızısıydı zaten. Bununla şekil verdim. Yani koydum, çizdim, kestim yani. Siz çay tabağıyla da yapabilirsiniz. Evet. Şimdi bunu şu şekilde ortadan kesiyorum ama tam değil. Şöyle az bir şey. Şurasının şu mesafesini siz kısaltabilirsiniz, inceltebilirsiniz. Ben biraz kalın yapıyorum. Çünkü gülüm biraz daha büyük gözüksün diye. Yoksa gülünüz biraz daha küçük gözüküyor. Küçük güller gibi gözüküyor. O yüzden ben biraz şu şekilde kalın alıyorum. Şu ortasından şu şekilde şöyle donat gibi <laughs> ortasına küçük bir delik açtım şu şekilde. Bu şekilde donat gibi bir taraf kesik. Şimdi bu çubuğumuzun Şu şekilde olacak şekilde şöyle göstereyim. Bu şekilde kıvırmaya başlıyorum. Şunu şöyle üste alıyorum. Bu şekilde kıvırıyorum. Bu alt kısmını çok sıkı tutmanız gerekiyor. Yoksa açılıyor. Sıkı sarmanız gerekiyor. Yoksa gülünüz açılır. Bu şekilde sarıyoruz. Arada bir sararken buralara bant atabilirsiniz. Ben arada atıyorum, her zaman değil. Böyle sağlam olsun diye. Şöyle atalım bir tane daha, size de göstereyim. Şu şekilde şu sapına doğru da yapıştırıyorum. Sarmaya devam ediyorum. Burayı biraz bu şekilde bol yapın ki gülünüz büyük görünsün. Çok küçük, eğer küçük gül istiyorsanız daha <clears throat> boğazım gıcıklandı. Daha dar şey yapabilirsiniz, sarabilirsiniz. Şimdi bunun burasına da bu şekilde yapıp, bu böyle oldu mu olmadı tabii ki, bu açılır. Bunun burasını sıkıcana şimdi şu kesmemiş olduğum şu yuvarlaklı olan kısmını şu şekilde dur. Şu elimize alıyoruz bantımızı. Şu tırnaklarımızı bunun bittiği yere, kırmızı kartonun bittiği yere tutuyoruz sıkıcana ve bunu güzelce sıkı bir şekilde sarmamız gerekiyor. Yoksa açılır. Açılmaması için iyice sıkı sıkı bu şekilde çektire çektire böyle bantı sarıyoruz güzelce. Ondan sonra bu şekilde hazırladıktan sonra ilk katmanımız hazır. 4 katmanı bu şekilde sarıyorsunuz. Ben sarıp geleyim. Sizi çok bekletmek istemiyorum. Evet arkadaşlar, gülüm hazır. 4 tane yuvarlağı kesip gösterdiğim gibi bu şekilde sardım. Böyle oldu. Şimdi bunun sapına bu pipetimizi geçiriyoruz. Şöyle yakına getireyim. Bu şekilde. Şuradan bastırmayın, yoksa gül bozuluyor. O yüzden şöyle altından bastırarak sokmaya çalışın. Tam girmiyorsa bırakın bu şekilde kalsın. Hem sapı daha uzun olur. Daha güzel olur. Sakın ola da buraları kesmeye kalkmayın. Çok kısa olur. Paketlerken sıkıntı yaşarsınız. Evet. Şimdi bunun çöplerimi kenara atıyorum ve yeşil kağıdımdan alıyorum. Bu şekilde parça parça kullanacağım. Çünkü buraların nasıl olduğunun bir önemi yok. Böyle rastgele saracağız sıkı bir şekilde. Çünkü paketin içinde gözükmeyecek yamuk yumuk oldu. O yüzden çok da bir önemi yok sarmanızın. Çok özenmenize gerek yok bu yüzden. Küçük bir bantla şu ucunu kaymaması için keseceğim ama hepsi uzunmuş. Şunu biraz keseyim şöyle. Şuraya yapıştıralım. Evet.
Çok kaygan burası bant olduğu için kağıt kayıyor burada. Bunun böyle ucuna şu şekilde yapıştırdım ucunu. Bunu böyle sıkıcana yapıyorum. Şuraları biraz böyle kesere kese yapıyorum ki daha kolay yapayım. Sonra bu bantı alıyorum bu şekilde, kısa olan değil. Buradan başlıyorum ve gere gere sıkı sıkı yaklaşık göz kararı şuraya kadar falan yaklaşık şöyle buraya kadar falan yapıyorum. Ondan sonra yaprağımızı yapacağız. Böyle gere gere güzelce sarıyorum. Sizin şey varsa onunla da yapabilirsiniz. Daha güzel olur. Sakal ipler oluyor ya, yeşil böyle. Ondan daha güzel görünüyor. Sap görünümü oluyor. Ben de olmadığı için kağıt ile yaptım. Sizde ondan varsa öyle sarabilirsiniz. İp daha kolay olur. Evet, bu şekilde birazcık daha yapmak istiyorum. Şuraya kadar da yapıp yaprağımı koyacağım. Ben sizi bekletmek istemiyorum. Ben buraya kadar sarayım. Sonra yaprak yapmak için tekrar geleyim. Arkadaşlar şöyle sardım. Şu kadar göz kararı yani şöyle bir şey. Biraz daha kısa yapabilirsiniz gerçi. Yani ben böyle göz kararı yapıyorum. Neyse. Bunu buraya koyuyorum. Yaprak için böyle küçük yeşil kağıtlarımızdan böyle yaprak keseyim. Şuradan şöyle küçük bir kare kağıt alalım. Dikdörtgen daha doğrusu. Şimdi buradan şu şekilde böyle ateş şekli çizer gibi böyle hani mum çizilir ya. Onu çizer gibi bu şekilde yaprak deseni çiziyoruz. Çok dar yapmayın yaprağınızı, yoksa burayı yaparken güle sapını yapıştırırken zorlanırsınız. Çok dar olmayacak, çok geniş de olmayacak. Şimdi ben bunu bir deneyeceğim olacak mı diye. Biraz dar gibi görünüyor ama şöyle bakacağım. Şöyle hafif büküyoruz altını. Şu altını şöyle düz olmasına dikkat edin. Çünkü burayı büktüğünüzde burası önemli. Bu şekilde bir görünüm olması gerekiyor. Şimdi bunu şöyle bakıyorum. Bantımın yapışkan kısmı şurası. Burası. Bunun burasını bu şekilde sabitliyorum ama şöyle gül yaprağı şeklini alacak şekilde bir ayarlıyorum. Öyle hemen aleni yapıştırmıyoruz. Şu şekilde güzelce ayarlıyoruz, yapıştırıyoruz. Sıkıcana bunda. Ama bu alt kısmını o kadar da çok şey yapmayın. Şöyle hafif bolumsu bırakın. Çünkü burayı böyle biraz açacağız, düzelteceğiz. O yüzden burayı hafif böyle bol yaparaktan yaprağımı da sardım sıkıcana. Şöyle birazcık bol bırakayım. Şu şekilde bolluk var gördüğünüz üzere. Şöyle göstereyim. Şöyle bolluk var.
Ondan sonra sıkıcana bu şekilde sarıyorum. Sonuna kadar bu şeyleri böyle sarıp sarıp yapacağım. Çok uzun sürdüğü için sizi çok bekletmek istemiyorum. Sıkmak da istemiyorum. O yüzden ben videoyu durdurup yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar, gülümüz hazır. Yaprağını da son olarak şöyle bir düzelteceğim. Şöyle hafif açmak, şöyle açacağım. Şurayı bir daha bantlayacağım. Şöyle gül yaprağı gibi göstermemiz lazım. Yani gülü andırması lazım. Gül yapıyoruz sonuçta. Ay bugün de konuşamıyorum bir ya. Bir şeyler var bugün bende ya, neyse. Bu şekilde ayarlıyoruz yaprağını şu şekilde. Bunu bir daha böyle yapıştırıyorum. Evet. Şu şekilde oldu. Hafif yırtılıyor ama ince olduğu için siz fon kartonuyla yaparsanız daha sağlam olur. Benimki gibi hemen yırtılmaz. Şöyle yırtıldı ama paketin arasında kalacağı için çok da gözükmüyor. Evet. Gülümüz hazır. Ben daha önceden çoğu hepsini yaptım. Bir tanesini size göstermek amaçlı şimdi yaptım. Evet, şimdi çiçek güllerimiz hazır. Dediğim gibi bunu aşırı bant gidiyor. Ben dördüncü de bitmek üzere. Hatta göstereyim. Bu dördüncü bant ve bu da bitmek üzere. Ben rahat kullandım. Çünkü benim böyle 12'li bantım vardı bir sürü içinde. O yüzden bitecek kaygısı yoktu. O yüzden kullandım. Siz malzemenizin miktarına göre ya da yapacağınız çiçek sayısına göre bant sayısını ayarlayabilirsiniz. Şimdi bunları buradan alıyorum. Şimdi bunu buraya aldım. Bakalım ilk kağıda sığacak mı? Bu güllerimizi alıyorum şu şekilde. Hepsini aynı. Gerçekten çok güzel gözüküyorlar. Şöyle gerçek gül gibi. Şu şekilde koyuyorum. Böyle gül paketi yapar gibi yapacağım. Bakalım bu kağıt tartacak mı? Olacak mı kağıt? Yırtıldı biraz. Şöyle. Şimdi buradan yapıştırayım. Şu ikinciyi de üstüne geçireceğim. Şurada ya kesilmiş bantla. Şu şekilde şuradan şöyle bantlıyorum. Şunun altına bunu da alıyorum. Bu sefer biraz daha şöyle bol koyacağım ki arkadan biraz gözüksün. Çiçekçilerde olduğu gibi aynı. Şu şekilde ayarlayayım. Şu şekilde bakayım. Evet, çok güzel oldu. Evet, bu şekilde. Şimdi bunu şöyle bir demetimiz oldu. Şöyle bir düzeltelim biraz. Aşağılara indi şu. Anam, çiçeği çıkarıyorduk kız. Hepsi işte.
Şu şekilde kenarlarını aşağı inenleri yukarı almaya çalışıyorum ama evet, şu şekilde bakıyorum çiçeğime. Tamam, gayet çok tatlı oldu ya, bayıldım. Ben bunu bu arada anneme yapıyorum Anneler Günü için. Yakalandım, annem odaya girdi yaparken aldım. O da çok dağınıktı ama. Koca bir çöp şey çıktı demiştim ya. Nasıl yapmıştık biz? Öyle miydi? Bozduk galiba. Neyse şöyle yapalım. Bayağı bir dağılmıştı. Allah'tan görmemiş tam olarak ne yaptığımı da. Sürprizim bozulmadı. Biraz daha şunu şöyle şey yapıyorum. Burada biraz daha yer kalmasını istiyorum. Şu yırtılmış olan köşede içe katlıyorum. Kağıdımız çok ince olduğu için yırtılıyor. Şimdi ben buraya iki tane kurdele getirdim. Bir kırmızı bir bordo. Acaba hangisini yapsam? Aman bordo diyorum, pardon. Gri. Neyse kırmızı yapalım. Güllerimize de uysun. Şu şekilde bağlıyorum. Bu şekilde. Yapamadım. Ha, şuradan çekeceğiz. Tamam. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Şöyle uzak mesafeye getirsem görünmüyor. Neyse bu şekilde. Böyle çok güzel oldu. Gerçek çiçek gibi. Zaten dışarıda çıkılmıyor bu pandemiden dolayı. O yüzden böyle sevdiklerinize bu şekilde yapıp verebilirsiniz. Hem pratik hem gerçekçi gözüküyor. Hem kolay yapımı. Siz öğretmenlerinize de yapabilirsiniz. Öğretmenler günde annenize yapabilirsiniz. Ya da sevgililer günde sevgilinize verebilirsiniz. Bu videom bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.